300 atsan yeter reis. Ha. Billurları patlattık. Evet. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Siz de çok iyi biliyorsunuz aslında da. İlla söyleteceksiniz bana. Egzoz sökeceğiz. Yes sir. Tövbe estağfurullah. Bak bu sıcakta kask taktım. Yani durduğum yerde kask taktım. Sizin için. Videoyu beğenmeyen adam adam mıdır lo? Bunun boyası ne kadar çabuk sökülüyor. Tornacıya gidip onu söktürmem lazım. Manet koruma da almam lazım. Motorum var, derdim var. Neyse arkadaşlar. Motoru bir şöyle indirelim. Lan hadi lan. Gitmiyor motor. Şuradan emaneti çıkaralım. Evet. Şunu açtık. Buraya kaç oluyordu? 10 muydu? Löps. Löps. İnşallah bu olur. Şunu şöyle tutayız. Ay kaskınız. Bu da 12 somuna kadar. Motora doğru şöyle ittiğiniz zaman açılır. Şöyle. Şurayı söken ziyi. Sen şöyle dur şimdilik. Bu vida burada kalsın. Aşağısı kaçtı? 13'tü sanki. Yoksa daha mı büyüktü? Ya buna da tek attık ya. Ama bu şey bozuk. Şunu takacağız. Şuraya sokacağız. Tövbe estağfurullah. Şöyle. Şey yapacağım şimdi, motoru açacağım. Bunu çıkarmanıza gerek yok. Motoru açalım. Canlı canlı farkına bakalım traktörün.
Evet. <laughs> Kokusu değişti la. Hazır mısınız? Hemen ısınmadan çıkarayım. Bismillah. <laughs> Traktör ya. Bu da burada kalsın şimdilik. Şunu da hemen ayarlayalım. Şöyle şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, motor ısınsın. Ondan sonra devam ederiz. Biz tekrardan hoş geldiniz agalar. Traktörle karşınızdayım. <laughs> Abi tek silindire egzoz çıkarınca böyle oluyor işte. Ama ben şahsen az da olsa beğeniyorum, içime girseydin. Bir de ısındıktan sonra, motor bayağı bir ısındıktan sonra patlatıyor, o da güzel. Biraz ısıtacağım şu motoru. Yakacağım birazdan. Ondan sonra patlatacak. Yani alev çıkıyor mu bilmiyorum da. Hayır ya, yetişemedik ışığa. Bak. Sesi inşallah geliyordur şeye. Biraz daha ısınsın da ondan sonra. Kırmızı bir de yeni yandı ya. Of. Sıra bize gelmez artık. Benzin alacaktık lan. Bomboş yol ya. Ak git ya. Arkamız boş. Hemen şuradan geçelim. Ay. Abi sen ciddi olamazsın ya. Hadi lan.
Keşke çıksaydım başta. Şöyle hemen.
Ne kadar abi?
300 atsan yeter reis. Ha. 300 atsan yeter dayı. Eyvallah.
Fiş lazım mı sana başka?
Yok. Aman. Eyvallah. Şunlar 300'ü. Saygılar abim. Saygılar abim. Top speed görmez ama yatalım. 148'i görür. Ya inşallah güzel geliyordur sesi. Bugün polis abiler çoğalmış. Egzozu çıkaracağımızı anladılar herhalde.
Bu arada devir yükselince sesi yani yine egzozluymuş gibi oluyor. Bak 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 patlat. Düşük devir. Oo, baba osurdu. Düşük devirde daha güzel gibi sanki. Döner kavşakta TCS'yi kapatmayı unuttum ya. Sen nasıl motorca korna çalarsın lan? Götündeyim ki. Hadi ani fren yap da öleyim hadi. O abim niye ralli yapıyor? O ne güzel patlatıyor mu artık, ne yapıyor bilmiyorum. Bu arada böyle gazlayınca sesi gelmiyor. Düşük hızlarda daha iyi, düşük devirlerde. O yüzden şuraya gitmeyeceğim. Orada çevirme mi var? Bir şey olmuş orada. Ay! Arka teker şöyle oldu. Ege sola sinyalini vermiş baba. Ya sen adamsın ya. Uzaktan duyan bu motoru CG sanacak harbiden ya. Bu arada sanki motorun titreşimi bir tık arttı ya. Egzoz çıkarınca. Yoksa azaldı mı bilmiyorum da. Titreşimi şu an yok ya. Bir fark yok gibi. Konuşmak için konuştuk yine ha. Nereye abim? Heh, oraya mı gideceksin? Tamam abim. Cansın abim. Eyvallah abim. Ananın. Oo, polis abiler de orada.
Geç geç geç. Çekinme. Ben de sağa geçeyim. Gönül ne derdin ne ben ne. Kapı mapı açar şimdi. Uğraşılmaz. Uzağından geç. Billurları patlattık. TCS açık. Müziği açtık. Aa! Aa! Bir korna çalındı ama düğün var diyedir inşallah. Ulan BMW'sin, sol şerittesin sen. Bak yeşil yanıyormuş ya bir de. Ananın Allah yedik cezayı. Yapacak bir şey yok. Günah BMW'nin boynuna. Ay, durmuşken TCS'yi kapatalım diyeceğim, şimdi yeşil yanacak.
Hayır. Şu yolda var ya, yüksek cc bir motorun yüksek hızda gelip tank slapper yememe ihtimali yok bu arada. O kadar sarsıyor ki büyük ihtimal siz anlamıyorsunuz. Çünkü şey açık. Hyper Smooth açık. Kamerada sarsıntıyı engelliyor. Şurası da çok sarsıyor. Bak bak bak. Bak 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 diyorum da siz anlamıyorsunuz. Kendi sesimi duyamıyorum ilk defa. Oo konvoy. Abo. Aman abim aman. Bana bir 50 lira benzin atmanız lazım ama bak. Gelin arabası nerede? Anasını sikti hemen <laughs> motorun. Aman abim ayıp. Biz de mi sağa dönsek? Biz de sağa dönelim. 4, 3. Göstergeyi gördünüz mü? Göstermedi. Oo. Aman ha bir şeride geçme ha. Aman ha. 3, 2.
Buranın ışığı niye hep 2 gün sürüyor ya? Şu yol ıslak. Buradan o dönüşü yapamayacağız. O yüzden şöyle gidip şu yoldan geleceğiz. Sırf ıslanmamak için. Hastalık işi ya harbiden. Bir kırmızı daha. Motoru biri açacaktım bu arada. Boşa düştü kendiliğinden. Arada yapıyor böyle iyilikler. Yanıyor. Ana Goldwing. Götü kaydırdık bu arada iki kere. Ben de bu ses nereden geliyor diyorum. Gelir mi peşimizden, gelmez. Gelir mi? Hiç videoya konu çıkar mı? Hiç videoya izleyenlere güzel bir görsel şölen çıkar mı? Ezmeye geliyorum size. Bir Monster'a içtik, kendimize geldik. İlerleyin abim. Bu arada korna çaldım ilerlesinler diye. Sağdaki adam sola atlayacaktı. Kornayı duyup atlamadı bak. Doblocu dayım sadece sağ aynasını kontrol ediyor. Alıştık bu görüntülere. Polis abi ne yapıyor? Onları mı kovalıyor? Yok. Öyle bir şey yapmaz. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Genelde gitmiyor sanırım. Kimse beğenmiyor çünkü videoları falan filan falan filan. Ve abone olmanıza gerek yok. Beğenmeniz kafi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Anana avradım. Neyse. <clears throat> Hoşça kalın. Bay bay.